Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün yeni bir ofis değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Birazdan Nazlı Hanım'dan projesini anlatmasını isteyeceğiz. Ardından da Şeyma Hanım'dan peyzaj projesini anlatmasını isteyeceğiz. Biz de arkadaşlarımızın projeyi anlatmasının ardından proje hakkındaki düşüncelerimizi paylaşacağız. Önce Nazlı Hanım'la başlamak istiyorum. Nazlı Hanım, buyurun sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Bu haftaki projemizi İzmir Çeşme'de 676 metrekarelik bir arsası bulunan müşterimize tasarladım. Bu projemiz müşterimize sunduğum ilk öneridir. Bu projeden sonra revizeler yaparak projeyi çok daha farklı boyutlara getireceğiz. 676 metrekarelik bu arsamızın doğu yönünde doğru bir eğimimiz mevcuttu. Biz eğimi doldurarak arsamızı düz bir şekilde tasarladık. Arsamızın doğu cephesinden yol geçmektedir. Yaya ve araç girişlerimiz yan yana fakat farklı giriş kapıları kullanarak sağlanılmıştır. Otoparkımızın üstü yeşil çatı kullanılarak kapatılıp araziyle bütünleştirilmiştir. Evimizin girişi ise kuzey cephesindedir. Zemin katımıza baktığımızda ortak kullanım alanları olarak tasarlandığını görüyoruz. Açık salon, mutfak, ona bağlı olarak bir verandamız bulunmakta. Bu katta bir de misafir odası ve onun karşısında genel bir banyomuz bulunmaktadır. İkisinin toplandığı portmanto alanı da bu iki mekanı birbirine bağlamaktadır. Üst katımızda ise yatak odaları ve onlara bağlı olarak tasarlanan ebeveyn banyoları mevcuttur ve bu odaların kendine ait terasları bulunmaktadır. Bodrum katımızda sinema, eğlence odası kurgulanırken karşısında ise alternatif olarak bir oda planlanmıştır ve evin bütün teknik birimleri bu katta planlanmıştır. Cephe tasarımı yaparken ilk olarak bölgede kullanılan malzeme ve rengi kullanmaya dikkat ettim. İzmir, Muğla tarafında beyaz sıva kullanılan evlerde sadeli ve düz çatılı tasarımları görüyoruz. Ben de hem bu tasarımlara atıfta bulunmak hem de modernizm katmak amacıyla cephe hareketleri kullandım. Evin salon kısmı güney cephesine baktığı için ışıktan yararlanırken sıcağın da bunaltmaması için güneş kırıcılar tercih ettim. Aynı tarzda tasarlanan fakat yön değiştiren teras hareketleri ile projeyi bir üst seviyeye çıkaran detayları görüyoruz. Hareketin cepheye dinamizm kattığını söyleyebilirim. Merdiven boşluğu ise mekanları kütle olarak ayırarak cephede hareket sağlanılmıştır. Projede kullanılan malzemeleri mimar sunumunda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. İç mekanlarda lüks ama sade detayları görüyoruz. Soft renklerin hakim olduğu bu projede sıcaklık ve enerji kazandırmak amacıyla renkli detaylarda yer yer görebiliyoruz. Merdiven arkasında dekoratif detaylar görüyoruz. İç mekanda cephede olduğu gibi hem oval hem de sert köşeli tasarımlara rastlıyoruz. Koltuğun hemen karşısında bir TV ünitesi görüyoruz.
TV ünitesinin arkası çıtalama sistemi kullanılarak TV alanı ön plana çıkarılmıştır. Alt kısımda ise müşterimizin tercihiyle şömine tercih ettik. TV ünitesinin yemek masasına doğru uzayan kısmında ise dekoratif ve ikonik bir aydınlatma bulunmaktadır. Mutfağımıza baktığımızda L formu mevcuttur. Sol tarafta ankastre birimleri tasarlanırken L tasarımın diğer ucunda ise buzdolabımız bulunmaktadır. Soft renkler tercih ettiğimiz mutfağımızda ahşap renkler kullanarak sıcaklık da sağlanılmıştır. Ada mutfağın bir ucunda ocak kullanılırken diğer ucunda da oturma birimleri tercih edilmiştir. Proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Yorum ve görüşlerinizi alabilirim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Şimdi projenin peyzaj düzenlemesini anlatması için Şeyma Hanım'ı dinleyeceğiz. Şeyma Hanım, buyurun, sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Nazlı Hanım'la tasarlamış olduğumuz bu projede alanımızda yaklaşık 200 metrekare civarında bir yeşil alanımız mevcuttu. Müşterimizin özel isteği üzerine biz de yeşil alanı arttırmak amacıyla yine bir otopark üzerine yeşil çatı uygulaması yaptık. Burada müşterimizin yaklaşık 50 metrekare bir havuz isteği ve bol bol açık yeşil alan isteği vardı. Planımız ona göre tasarlandı. Bahçe duvarları tasarlanırken genel olarak İzmir Çeşme'deki bahçe duvarları tasarımı örnek gösterildi müşterimiz tarafından. Kısa olması özellikle kendi istekleriydi. Aynı zamanda çitlerin de iç bahçeden gözükmesini istemediler. Onun için etrafına çit bitkileriyle bir makasa gelen limon servilerle sınır belirlememizi istediler. Bu tamamıyla kendi istekleriydi. Biz de bu isteklerini yerine getirdik. Garaj girişimizde alan darlığından dolayı, kapı mesafesinden dolayı toplanabilir bir kapı tercih edildi. Çitlerle uyumlu olması açısından yine lineer çizgilerle bir giriş kapısı tercih edildi. Giriş kapısını diğer alanlardan, bahçe duvarının genelinden ayırt etmek adına da patlak traverten kullanıldı. Yine girişte bitkilendirme yaparken de İzmir'in olmazsa olmazı begonvil kullanıldı. Girişte garajla ana giriş arasında bir bağlantı vermek adına duvarda açıklığa yer verdik. Bu duvarlar genel olarak bitkilendirme için özel olarak tasarlandı. İçleri boş olarak tasarlandı. Bu sayede girişteki bitkilendirmeyle sıcak bir görüntü sağladık. Bitkilendirme yaparken daha çok sarkık bitkiler kullandım. Bunlar tesbih çiçekleri ve hedera helixlerden yardım aldım. Yine burada bu arada bitkilendirme yaparken müşterimiz fazla arı çekmeyecek bitkiler tercih ettiği için birazcık açıkçası renk kullanımında zorluk çektim. Begonvil zaten biliyorsunuz kendisi çiçek olmadığından, yaprak olduğundan dolayı göz doldurması açısından begonvili tercih ettim. Yine alyumlar, süs soğanları çok fazla arı çekmeyeceği için İşte birkaç seçenekte o beyaz olanlar süs soğanlarını kullandım. Yine süs çimleriyle devam ettim. Daha çok mono renkli bitkilerle ortamı zenginleştirmek istedim. Garaj üzerindeki oturma alanı daha çok çocukların vakit geçirebileceği bir alan olmasını istediler. Aynı zamanda da yan tarafta sadece bir çit görüntüsü değil de yine sarmaşıklarla alanı kapatmamız tercih edildi. Biz de ona göre tasarımımıza eklemeler yaptık. Bu arada bu projemiz yine bir peyzaj önerisi olarak sunuldu müşterimize. Bunun üzerine yine revizelerimiz olacaktır. Ön bahçe dışında arka bahçe ile ilgili onu not düşmek istiyorum. Burada havuz alanında müşterimizin verandadan doğrudan bir giriş olsun istediği için hem de merdivenin havuzda bir görüntü olmasını istedi. Biz de ona göre tasarım yaptık. 50 metrekareyi normal formal bir çizgilerle oraya yerleştirdik. Müşterimizin isteği havuz etrafının genel olarak çim olmasıydı. Ancak ben tasarımı yaparken çim tarzı karoları önerdim. Kendileri de uygun buldular. Ancak biraz daha karoların etrafı daha da yeşillendirilebilir diye yine bir revizemiz olacak bu karolarla ilgili. Henüz onaylanmış değil. Hemen yanında da yaprak dökmeyecek, aynı zamanda havuzu kirletmeyecek cennet kuşu kullandık bitkilendirme yaparken. Çok fazla işte gölgeye yer vermemek adına yüksek boylu bitkiler de kullanmadık. Buradan havuzun diğer açısını görüyoruz. Garaj üzeriyle genel olarak bahçenin bağlantısını sağlarken bir merdiven kullanma ihtiyacı duydum. Çünkü garajın yüksekliği tam anlamıyla bahçenin kotundan biraz yukarıda kalıyordu. Burayı da oturma alanı olarak değerlendirdik. Hemen yanında da gölge sağlaması amacıyla da sığla ağaçlarına yer verdik. Arka bahçede biraz kottan yüksekte olmasını istemişlerdi ve bir kaya bahçesi tasarımı önermiştim. Bu kaya bahçe tasarımı yapıldı ancak bu şekilde devam etmeme kararı aldık. Burayı tekrar yeşillendireceğiz. Daha yeşil bitkiler kullanacağız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Şeyma Hanım. Şimdi projenin hem mimari tasarımını hem de peyzaj tasarımını görmüş olduk. Hem de iç mimariyle ilgili detayları görmüş olduk projede. Ben önce kendi yorumlarımla başlayacağım. Proje genel anlamda bölgeye yakışacağını düşündüğüm, hani Çeşme'ye yakışacağını düşündüğüm bir proje olmuş. Tasarım çizgileri gayet güzel. Renkler, formlar gayet güzel. Tabii bazı uygulamayla ilgili biraz zorlayıcı detaylar var. Onda projenin belki şu an sanırım bir revizesi daha gerçekleşecek. Orada tekrar değerlendirebiliriz.
Yani tabii ki inşaatta yapılmayacak olan bir detay yok ama örneğin bu çıkıntıda yapmış olduğumuz bu formlar bizi biraz imalat aşamasında zorlayacak detaylar. Aslında çok basit gözüküyor ama imalatta bu formu birebir verebilmek iyi bir işçilik ve maharet isteyen bir durum. Hataya mahal verebilecek alanlar. Onun dışında tabii ama güzel, hoş bir çıkıntı, bir detay olmuş buradan. Yani projeye farklı bir tarz katmış diyebilirim bu detaylar. Bunların tabii dediğim gibi inşaatta yapılmayacak detay yok ama özenle yapılması gerekiyor, dikkat edilmesi gerekiyor. En baştan proje aşamasında bunları düşünmek gerekiyor. Çözüm üretip daha sonra sahada bunları birebir yapabilmek için gerekli teknik detayların aktarılması gerekiyor. Zaten bizim buradaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi tasarlamış olduğumuz projeleri birebir sahaya uygulamaya çalışmak. Bu bizim önceliklerimizden, tasarım yaparken de, projelendirirken de bunu çok fazla önemsiyoruz. Bu görseller birebir sahada uygulanabilsin istiyoruz. Eğer uygulanmayacak bir detay varsa bunu proje aşamasından en başta değerlendirmek gerekir diye de düşünüyoruz. Şimdi ben yorumlarını almak için diğer arkadaşlarıma söz hakkı vereceğim. Öncelikle Türker Bey'le devam etmek istiyorum. Türker Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Nazlı Hanım, Şeyma Hanım, elinize sağlık öncelikle. Müşterinin isteklerini yansıtan, tabii bu aşamada yansıtan bir proje olduğunu düşünüyorum, görebiliyoruz. Tabii bu proje üzerinden dış cephede özellikle revizeler yapıldı. Yine Şeyma Hanım bahsettiği gibi peyzajda revizeler yapılmaya devam ediyor. Yine bu hali üzerinden yorumlayacak olursam plan anlamında gayet başarılı bir plan çözüldüğünü görüyoruz aslında. Müşterinin isteklerini Nazlı Hanım çok güzel bir şekilde yansıtmış. Hem zemin katta hem birinci katta ve aynı şekilde bodrum katında da kullanışlı bir plan olduğunu söylemeliyim. Bütün alanlar dolu dolu kullanılmış. Bu anlamda plan çözümü anlamında başarılı bir proje olmuş. Dış cepheye geçtiğimde dış cephede özellikle bu açıda cephede kullanılan separatör oranının fazlalığından dolayı biraz resmileştiğini düşünüyorum ben dış cephe görselinin. Yani caddeden geçiyor olsam, bu evi görüyor olsam bu açıdan özellikle evden daha ziyade bir ofis havası yarattığını söylemeliyim ben de. Diğer açılarda görmüş olduğumuz o yumuşaklığı bu cephede de görmek isterdim. Onun harici renk tonları bu projede ve olan bölge açısından bölgeye hitap eden bir renk ve görsel olmuş. Sadece dediğim gibi o güneş kırıcılardaki hem renk yoğunluğu hem de güneş kırıcı oranının yoğunluğundan dolayı sadece o cephe özellikle gözüme battığını söylemeliyim. Peyzaja geçtiğimizde ise peyzaj anlamında giriş alanındaki yönlendirmede dar bir koridor görüyoruz aslında eve girdiğimiz zaman. Bir görselde çok iyi bir şekilde görüyoruz. Burada tavsiye olarak burada aydınlatma elemanlarını kullanacaksınızdır diye düşünüyorum. Burada özellikle LED aydınlatmadan faydalanırsak bu merdiven detaylarında veya çevre duvarlarında burada biraz daha kuytu alana girmekten Bizi çıkartıp daha iyi bir yönlendirme oluşturacağını düşünüyorum. O yüzden LED aydınlatmalardan faydalanılması gerekiyor. Şeyma Hanım'ın yapmış olduğu kapalı garajı beğendiğimi söylemeliyim. Müşteri de zaten müşteriye de önerinizde alt tarafı garaj, üst tarafı biraz daha oyun alanı gibi kullanmayı söylemişsiniz. Ve çok kullanışlı hale getirmiş olduğunuzu görüyoruz aslında. Sadece o alana çıkarken ki merdiven kısmı vardı yan bahçeden. Orada biraz sirkülasyonda ve oraya çıkışta biraz sorun yaşayacağımızı düşünüyorum. Belki onun yönü değiştirilmesi gerekiyor veya yönlendirilmesi gerekiyor bence. Ön bahçede havuz etrafında kullanmış olduğunuz karo taşları vardı. Bunu söylemiştiniz, çimli karo taşları. Bunu da çok aslında projeyle bütünleştiremediğimi söylemeliyim. Biraz genele baktığımda biraz farklı ve projenin dışında kaldığını görüyorum. Bana öyle hitap ediyor. Projenin ana bütüncül yapısıyla çok uyuşmadığını söylemeliyim bence. Bir de arka bahçedeki aslında kaya bahçesini söyleyecektim. Fakat siz de zaten müşteriyle beraber konuşup bunu tekrardan o alanı çim olarak değerlendireceğinizi söylemiştiniz. Benim yorumlarım bu şekilde. Tekrardan elinize sağlık.
Teşekkürler Ülker Bey. Şimdi ben projeyle ilgili bir diğer arkadaşımız İlknur Hanım'la devam etmek istiyorum. İlknur Hanım, projeyle ilgili düşüncenizi alalım.
Nazlı Hanım ve Şeyma Hanım, ellerinize sağlık. Öncelikli olarak mimari olarak projeyi inceleyeceğim. Planlama olarak mekan yerleşimleriyle oldukça ferah hissettiren, sirkülasyon kurgusu başarılı bir proje olmuş. Açık plan, salon mutfak tasarımı oldukça yerinde bir karar. Metrajına göre alanlar oldukça verimli kullanılmış. Dış cephe tasarımına gelirsek, cephede malzeme ve renk olarak oldukça mütevazı ancak form ve doluluk boşlukları itibariyle kendine has bir tarzı olduğunu söylemeliyim. Ayrıca dışarıyla görsel iletişimi de oldukça güçlü. Akdeniz iklimi gibi iklimlerde bu aradığımız bir durum. Salon kısmında galeri boşluğu dahil iki kat boyunca güneş etkilerini kırmak için separatör kullanmışsınız. Yine aynı şekilde Ege ve Akdeniz bölgelerinde yazın güneş dik açıyla geldiğinde galeri boşluğundan muhtemelen koltukta oturan kişileri rahatsız edecek şekilde güneş dik açıyla gelecektir. Separatör bu bağlamda çok olumlu olmuş kullanmanız. Bu şekilde separatör hem işlevsel hem de estetik bir öge olmuş. Mimari tasarımlarda bizim bir malzemeyi kullandığımızda hem işlevsel olması hem estetik olması en çok aradığımız şeylerden biri. Bu sebeple separatörün çok yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum. Son olarak iç mekan tasarımına bayıldığımı söyleyebilirim. Renk, doku ve yerleşim olarak oldukça tutarlı, monotonluktan uzak, modern bir tasarım olmuş. Binanın genel tasarım anlayışını da çok güzel yansıtıyor. Emeklerinize sağlık. Peyzaj tasarımında ise genel olarak yapısal olarak müşteri ihtiyaçlarını karşılayan genel hatlarıyla güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum.
Çok kafa karıştırmayan, sade bir tasarıma sahip. Garajın üstünün yeşil çatı olarak kullanılıp araziye dahil edilmesi çok olumlu bir karar. Yazın muhtemelen daha çok bahçe kullanılacak evden ziyade. Daha geniş olması çok daha olumlu. Genel olarak peyzajla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Emeklerinize sağlık Şeyma Hanım.
Teşekkürler İlknur Hanım. Peyzaj konusunda zaten herhalde şu an en, en çok dikkat çeken taraf o garaj alanının hem kapalı garaj şeklinde hem de üzerinin bir yeşil çatı olarak kullanılması burada farklı bir etki oluşturmuş. Ben de bu kanaatteyim. Evet, şimdi Fadime Hanım'la devam edeceğim ben. Düşüncelerini alacağım proje hakkında. Fadime Hanım, sizi dinliyoruz.
Öncelikle Nazlı Hanım'ın emeklerine sağlık. Bölge mimarisiyle uyumlu, sade ancak bir o kadar da şık görünümlü bir dış cephe tasarlamış. Özellikle balkon çıkmaları projeye farklılık katmış. Umarım birebir de uygulama şansımız olur. Yine dış cephede gördüğümüz güneş kırıcılar da dışarıdan cepheyle uyumlu ve şık görünüyor. Burada sadece benim aklıma şey takıldı. Dışarıdan şık görünüyor ama acaba içeriden bakıldığında manzarayı keser mi? Aynı güzel görünümü içeriden de verir mi diye düşündüm. Onu merak ediyorum. Burada da sorum şu olacak. Galiba hareketli ve hareketsiz olarak uygulanabiliyor. Burada acaba biz hangisini düşündük? Onu merak ettim görünüm açısından. Plan çözümlemelerinde özellikle benim dikkatimi çeken ve değinmek istediğim villa girişindeki oda ve banyonun sürgülü kapı ile çözümlenmesi çok hoşuma gitti. Oldukça hem kullanışlı hem de misafir açısından gizlenebilir güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Onu söylemek istedim. Onun dışında hem üst kat hem de bodrum kat planları açısından da oldukça işlevsel tasarlanmış. İç mekanda yine her zamanki gibi oldukça şık. Nazlı Hanım'ın emeklerine sağlık. Galeri boşluğuna, şıklığına ve ferahlığına çok güzel kullanmış Nazlı Hanım. Tasarımlarında da bunu yansıtmış. Emeklerine sağlık. Onun dışında sosyal medyadan gelen yorumlardan da bahsedeyim. Instagram'da bir beğeni anketi yapmıştık. %86 oranında beğenilen bir projemiz oldu. Ancak hem Instagram beğenisi cihetiyle hem de YouTube izlenmesi cihetiyle istediğimiz, yani beklediğimiz izlenme ve beğeni oranını alamadığımızı söylemek isterim. YouTube'dan ve yine Instagram'dan gelen yorumlara baktığımda oldukça beğenilen bir proje oldu. Özellikle iç mekandaki merdiven detayları ile ilgili güzel yorumlar aldığımızı söyleyebilirim. İç mekan tasarımı oldukça beğenildi. Emeklerinize sağlık. Peyzaj projesini henüz paylaşmadığımız için onunla ilgili yorumlardan bahsedemiyorum. Ancak kendi yorumum olarak da garajın üstündeki çim alan çözümünü çok beğendim. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler Fadime Hanım. Özellikle bu sosyal medyadan gelen yorumlar bizim için çok önemli oluyor. Çünkü projenin farklı kişiler tarafından değerlendirilmesi, onların da bakış açısının projeye yansıtılması, şu aşamada dikkat edemediğimiz, gözümüzden kaçan detayların takipçileri tarafından tespit edilmesi bizi de daha doğru projeler yapma noktasında motive ediyor. Bu önemli bir detay. Biz zaten bunu her zaman istiyoruz. Bu projeler zaten şu an son hali verilmiş projeler değil. Bunlar tasarlanıp sona yakın projeler diyebiliriz. Değerlendirdiğimiz projeler. En son detay çizimlerine geçtiğimiz zaman bu gelen yorumlarla ilgili tüm durumları değerlendirip detay çizimlerde eğer bizim fark etmediğimiz bir detay varsa veya daha güzel olacağını düşündüğümüz yorumlar geliyorsa takipçilerimizden onları da değerlendirmeyi alıyoruz. Bu birçok kişinin projeye fikir vermesini sağlıyor ve doğru projelerin çıkmasını sağlıyor diyebilirim bu durum. O yüzden takipçilerimizden bu projeye varsa yorumlarını ve eleştirilerini de belirtmelerini istiyoruz. Şimdi ben Hüseyin Bey ile devam edeceğim. Hüseyin Bey, sizin proje hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle Nazlı Hanım'ın ve Şeyma Hanım'ın emeklerine sağlık. Mimari anlamda ben projeyi çok beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle projenin renk paleti, sıcak iklimde kullanılan bu soğuk renkler benim için çok pozitif noktalar. Aslında Türker Bey'in dediği gibi dışarıdan bakınca biraz soğuk, biraz ofis havası veren bir yönü de var ama kişisel bir tercih olarak ben bu tarz uygulamaları seviyorum. Yine modernlik anlamında da yapının çizgisel dokunuşları benim çok hoşuma gitti. Özellikle yapının dışında ilaveten içerisinden palmiyeler geçirilen bir silme olması bence çok modernlik ve şıklık katmış yapıya. Yapıyla ilgili hazır bu görsele gelmişken bu palmiyelerden başlayabilirim. Normalde bu tarz uygulamalarda arazide mevcut olan ağaçlar göz önünde bulundurularak ev buna göre konumlandırılıyor. Fakat Nazlı Hanım mimari sunumunda bu ağaçların arazide mevcut olmadığını, sonradan ekleneceğini söylemişti. Bu çok uzun bir süreç alacak. Yani bu palmiyelerin yetişip bu boyuta gelmesi gerçekten zaman alacak bir şey. Ve transplantasyonla da bu tarz bir ağacı getirmek çok kolay değil araziye. O yüzden bu noktada bu görseli elde etmek çok vakit alacağı için bu benim için bir eksi nokta oldu. Diğer bir husus peyzajda, peyzajın giriş kısmıyla evin giriş kısmının kotu çok farklı. Ben normalde peyzaj girişiyle evin girişinin aynı kotta olmasını tercih eden bir taraftayım. Fakat arazi yapısı gereği belki bu çok mümkün olmamış olabilir. Bilmiyorum ne kadar mümkündü ne kadar değildi. Yani şu anki haliyle oradaki kullanım bence güzel ama genel olarak bunu çok doğru bulmadığımı söylemek isterim. Yine bu alanın yanında yer alan çocukların vakit geçirmesi için garajın üstüne tasarlanan alan biraz güvenliksiz duruyor. Yani çocuklar herhangi bir korkuluk olmadığı için oradan merdiven alanına düşme riskiyle karşı karşıya kalabilirler. Oradaki bitkilerin belki biraz güçlendirilmesiyle belki de ufak gizli bir çit eklenerek orada bir küçük ilave tedbir alınabilir. Bunlar haricinde havuz kenarında Türker Bey'in de bahsetmiş olduğu bir doku değişikliği var. Genel olarak planına baktığımız zaman peyzaj tasarımının tüm bahçedeki kullanılan dokuyla havuz kenarındaki dokunun birbiriyle örtüşmediğini görüyoruz. Bu örtüşmemeden dolayı sanki iki farklı tasarıma bakıyoruz gibi, yani sol tarafta farklı bir tasarım, sağ tarafta farklı bir tasarım görüyor gibi oluyoruz. Burada benzer bir materyalle ve çizgisel bütünlükte sağlanarak havuz tekrar bir gözden geçirilirse evle daha bütüncül bir kullanım alanı ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Son bir husus da bu açık çim alanları üzerinde çok fazla alanı kapatmayacak şekilde ama gölgesinden istifade edilebilecek şekilde birer tane belki geniş yapraklı ağaç tercih edilirse yaz aylarında bahçenin kullanımı açısından ve sulama ihtiyacının azaltılması açısından daha konforlu bir bahçe ortaya çıkabilir. Tekrar emeklerine sağlık hem Şeyma Hanım'ın hem de Nazlı Hanım'ın.
Hüseyin Bey, yorumlarınız için teşekkürler. Ben şimdi proje hakkında tekrar Nazlı Hanım'a ve Şeyma Hanım'a söz hakkı vereceğim. Onların projeyle ilgili tekrar değerlendirmelerini alacağım. Öncelikle Nazlı Hanım'a devam etmek istiyorum. Nazlı Hanım.
Öncelikle herkese yorumları için teşekkür ediyorum. İlk olarak Emre Bey'in oval formların yapılabilirliğini sorgulaması vardı. Aslında tasarlarken ben de yapıp yapmamak konusunda ikilemde kaldım açıkçası. Çünkü gerçekten imalatta bize sıkıntı yaşatabilecek alanlardandı. Ama hem kendimi zorlamak hem de mühendislerimizi zorlamak adına aslında böyle tasarımlara gittim diyebilirim. Ama zaten müşterimizle tasarımda cephedeki hareketler, yani daha doğrusu tasarımda işlediği için şu anda imalatta bu formları yapmıyoruz. Türker Bey'in güneş kırıcı fazlalığı yorumu vardı. Aslında şu an rengin koyuluğundan dolayı böyle bir hissiyata kapılmış olabiliriz. Belki beyaz da kullansam hani güzel de bir etki alabilirdik veya gri renklerde de güneş kırıcılar tercih etsem belki bu fazlalık sizin gözünüzü pek yormazdı diye düşünüyorum. Aslında sağ tarafta kolon olduğu için güneş kırıcıları biraz kessem bir şekilde o ayarı tutturamadık diyebilirim. Bu şekilde bir tasarıma gittik. Fadime Hanım'ın bu güneş kırıcılarla alakalı hareketli mi hareketsiz mi sorusu vardı. Genelde bu güneş kırıcılar hareketsiz olduğu zaman çok rahatsız edici durumlara varabilir. Çünkü o pencere çok büyük bir pencere olduğu için oradan dışarı çıkmak istenebilir veya direkt dışarıyla bütünleşmek istenebilir güneş olmadığı zamanlarda. Hareketli olup bir kenarda toplanılan uygulamalardan biri bu tasarım. Bir de iç mekanda güneş kırıcı etkisini sormuşsunuz. Aslında iç mekanlardaki tasarımlarda pencerelere bakarsanız bazılarında biraz daha güneş kırıcı etkisini görebilirsiniz. Çünkü dışarıdan çizgisel olarak etki verdim. Aynen bu alanlarda görebiliriz. Hatta bir sonraki görsele geçelim. Orada daha net sanırım. Yani sağ tarafta yukarıda.
Böyle bir etkisini içeriden de görebiliyoruz bunun. Hüseyin Bey'in palmiyelerin alanda yer almaması ve büyümesinde zamanla bize sorun oluşturabileceğini söyleme yorumu vardı. Aslında haklısınız ama bu tür ağaçların hemen hızlı büyüyen türleri var diye okuduğumu hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim Hüseyin Bey. Peyzaj mimar olduğu için daha iyi bilirsiniz. Bunlarla çözüm bulacağımızı düşünüyorum. Müşterimiz çok beğendiği için plantasyon yöntemiyle de bu alana bitkiler getirebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü projenin en can alıcı noktalarından revize edilen projede de bu palmiyelerden vazgeçmedik. En başından beri devam eden tasarımdan biri diyebilirim. Arazi kotuyla girişin aynı olmaması yorumunuz vardı. Arazimiz çok eğimli bir araziydi. Girişle en arka cephe arasında 3 metre yakın bir kot farkımız vardı. Müşterimiz de hem havuz kullanmak istediği için hem de çok daha fazla yeşil alan görmek istediği için alanı düzlemeye doğru gittik. Ve o aslında merdiven alanını hem kendi adıma hem de müşterilerimizden gelen yorumlarla beğendiğimi söyleyebilirim. Yeşil alanlarla desteklediğimizde çok daha güzel bir görüntü elde edebiliriz bu alanda. Tekrar herkese yorumlarından ve eleştirilerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Tabi burada rampa çözümlerini de düşünmemiz gerekecek, öyle gözüküyor. Yani alana çıkışla ilgili bir rampamız yok şu an benim gördüğüm ama tabii varsa başka çözüm yapılmışsa onu da sizlerden dinleyebiliriz. Ben şimdi Şeyma Hanım'a geçeceğim. Şeyma Hanım, siz peyzajla ilgili gelen yorumları değerlendirirseniz bunlara ne gibi çözümler sunacaksınız? Sizi dinleyelim.
Herkesin yorumları ve önerileri için teşekkür ederim. Bizim de zaten kendi içimizde de takıldığımız noktalara değindiniz. Şöyle, ilk önce az önce sizin söylediğiniz Emre Bey, rampa çözümüne gelecek olursak, rampa ile ilgili özel bir talepleri yok. Eğer daha sonra iskanda bir sıkıntı olacaksa tabii bu çözüm yoluna gidilebilir. Sadece şu anlık çok arazinin bu konumundan dolayı aşırı dik olduğundan biz sadece merdiven çözümüyle ilerlemeyi uygun gördük. Havuz kenarına gelecek olursak eğer, çim derzli karolar tamamıyla ilk tercihimizdi, ilk önerimizdi tabii. Tasarımın bu noktasında müşterimizle birlikte biz de konuştuğumuzda revize yoluna gideceğimizi konuştuk. Bunlar tabii dediğiniz gibi değişecek. Tasarımına daha uygun, bütüncül bir görüntü sağlayacak bir malzeme kullanma yolunda ilerleyeceğiz. Alan sirkülasyonu için Hüseyin Bey o çim garajın üzerindeki yeşil çatıya çıkış sirkülasyonu ile ilgili bir yorumu olmuştu. Burada aslında çok fazla çimden yürüme talepleri olduğu için özel olarak ekstradan bir adım taşları veya bir yol verme gereği duymadık. Yan taraftan verilmiş olsaydı tabii bu oturma alanını bu şekilde tasarlayamayacaktım. Bu nedenle doğrudan çimden bir geçiş olsun, yalın ayakla da yürüyebilsinler tarzında bir düşüncemiz olmuştu. O yüzden burada bir sert zemine yer vermedik. Evet, Türker Bey'in de dediği gibi de arka taraf tekrar bitkilendirilecek ve Daha yüksek boylu ağaçlara da yer verilecektir. Bahçenin genel olarak iklimini yüksek boylu ağaçlarla daha ılıman bir hale getireceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Şimdi birçok arkadaşımızdan projeyle ilgili yorumlarını aldık. Yorumları alırken sunum içerisinde de söylediğimiz gibi bunlar değerlendirilecek hususlar. Birçok nokta zaten proje yapım aşamasında değerlendiriliyor ama bu sunumlar son haline geldiği zaman ekip arkadaşlarımıza tekrar değerlendirme yapıp bu değerlendirmelerin de bir kısmını takipçilerimize paylaşarak en azından onların da fikrini proje hakkında alabilmek için bu değerlendirme videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Lütfen yorumlarla siz de katkıda bulunun ki daha iyi projeler çıkartmamıza vesile olsun diye sunumumuzu bitirmek istiyorum. Bir başka değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.